Trafik işaretleri ve levhaları. Trafik, insanların ve araçların karayolu üzerindeki hal ve hareketlerine verilen isimdir. Trafik kazalarını önlemek, trafiği düzenlemek amacıyla trafik işaret ve levhaları kullanılır. Bu kurallar hem sürücüler, hem yayalar, hem de yolcular için belirlenmiş kurallardır. Trafik işaret ve levhaları üçgen, daire, kare ve dikdörtgen şeklinde olur. Üçgen şeklinde olanlar uyarı, daire şeklinde olanlar yasaklama, kare ve dikdörtgen şeklinde olanlar bilgilendirme amacıyla kullanılırlar. Trafik levhalarında renk ve şekillerin belirleyici olduğunu öğrenmiştik. Gelin en çok karşılaşabileceğimiz trafik levhalarından bazılarını inceleyelim. İlk işaret, kırmızı ve yuvarlak, yani yasak bildiren bisiklet giremez. İkinci işaret, kırmızı ve üçgen, yani uyarıcı, bisiklet çıkabilir. Üçüncü ve dördüncü işaretler ise mavi, yani bilgilendirici, bisiklet yolu ve bisiklet yolu sonu anlamına gelir. Buna benzer olarak yaya geçidi, dikkat yaya geçidi, yaya giremez, mecburi yaya yolu işaretleri de birbirinden renk ve şekil ile ayrılırlar. Ayrıca ışıklı trafik cihazı, yaya üst geçidi, yaya alt geçidi, okul geçidi de günlük hayatta sıkıca karşılaşabileceğimiz trafik levhalarıdır. Arkadaşlar, trafik işaretlerine uyalım, uymayanları uyaralım.